Asiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mangal tadında çok lezzetli bir tavuk tarifiyle geldim. Dilerseniz başlayalım. Bir kasenin içerisine bir kaşık yoğurt, bir kaşık biber salçası, bir tatlı kaşığı köri, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek karıştırıyoruz. Karıştırdığımız sosun içerisine tavuklarımızı ve tuzumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Güzel karıştırmak gerekiyor iyice sosun yemesi için. Mutlaka iyice karıştırın. Karıştırdıktan sonra yarım saat buzdolabında dinlendirmeye alıyoruz. Tavuklarımız hazır. Tepsiye güzelce diziyoruz. Ben bunları dizerken siz de kanalıma abone olup beğenerek, yorumlara bir kalp dahi olsa koyarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tavukların arasına da ikiye bölmüş olduğum bir kase soğanımı yerleştiriyorum. Bu isteğe bağlı, çok seviyorsanız daha çok da yapabilirsiniz. Ve fırına alıyoruz. Fırında pişmek üzereyken üzerine biberlerimizi ekliyoruz. İsteğe bağlı yine biberler ve kokusu da görüntüsü de şahane. Tam mangal tadında çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.